Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok zarif, çok şık ve de kolay bir boncuk işi bileklik, gözlük zinciri, kolye, birçok yerde kullanabileceğiniz bir model çalışacağız. Bunun için arkadaşlar elimde bu şekilde kum boncuklarım var. bir milimetrelik kum boncuklarım var bu şekilde. Bir tane mavi, bir tane de sedefli beyazım var arkadaşlar. Ee, bunun dışındaki malzemelerim: İpim var bu şekilde. Boncuk iğnem var. E, ufak bir zincirim var, papağanım var, e, halkalarım var, çakmağım var ve makasım var arkadaşlar. Bütün malzemem bu kadar. Hemen çalışmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle bir buçuk metre kadar ipimizi iğnemize takıyoruz. Daha sonra buradan sekiz tane mavi boncuğumuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar, sekiz tane mavi boncuğumuzu aldık. Dikkatlice geçiriyoruz ve ikinci tur geçiriyoruz buradan. Başladığımız kısımdan aynen devam ederek ikinci turu geçiriyoruz. Evet, bu şekilde ikinci turumuzu tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada kaydı sanırım. Evet, başladığımız yere kadar geldik. Şimdi burada hemen düğüm atıyoruz. Bir, hemen bir tane daha. Evet, bu şekilde düğümümüzü attık arkadaşlar buraya.
Daha sonra ilk boncuğumuzdan bir kez daha geçiyoruz. Şimdi bu şekilde dönüyoruz. Bakın, bir tane beyaz boncuk, iki tane mavi boncuk alıyorum. Ve ilk boncuğumdan kendime doğru geçiyorum. Ve beyaz boncuktan da geçiyorum. Daha sonra iki tane mavi boncuk alıyorum yine. Buradaki ilk maviden geçiyorum. Karşı taraftaki son mavim diyeyim. Oradan geçiyorum. Beyazdan da geçiyorum. Daha sonra yerleştiriyorum. Şimdi bir tane beyaz, iki tane mavi boncuk alıyorum. Diğer taraftaki maviden geçiyorum. Kendime doğru geliyorum ve beyazdan da geçiyorum. Daha sonra bir, iki tane mavi alıyorum. Taraftaki maviden geçiyorum. İlk maviden sonra da beyazdan geçiyorum. Aynı şekilde çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir beyaz, iki mavi geçtim ve beyazdan da geçiyorum. Daha sonra yine iki tane mavimi alıyorum. Mavi ve beyazdan geçerek tamamlıyorum. Bakın bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Hem zarif hem de çok şık bir model çıkacak ortaya.
Evet, iki mavimi de alıp devam ediyorum. Bunu on altı santim kadar çalışacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz yere göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bu şekilde çalıştığım on beş santim. Şu halka kısmından sonra on beş santim çalıştım. Şimdi sonlandıracağım. Ucucuna ipim bir buçuk metre. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Bakın şuradaki ikinci boncuktan da geçiyorum. Desenimi bitirdikten sonra altı tane mavi boncuğumu alıyorum. Evet, daha sonra ikisinden birden geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra tekrar ikinci turu geçiyorum. Ve buradaki yan kısma batarak düğüm yapıyorum. Burayı sıkıştırıyorum. Daha sonra birinci boncuktan geçiyorum. İkinci boncuktan da geçiyorum ve ipimi kesiyorum burada. Ve yakarak yapıştırıyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaptıktan sonra diğer uca geliyorum. Orada da aynı şekilde kesip yapıştırıyorum. Burada düğüm atmıştım zaten buraya arkadaşlar. Onun için gerekmiyor tekrar yürütmek. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde hazırladık. Şimdi bunun ucuna papağan ve diğer ucuna da uzatmalı halkalarla papağanı takacağım. Şey, halkamı takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısma zincirimi takıyorum. Daha sonra yerleştiriyorum.
Şimdi uç kısmına da halkamın ucuna bir tane mavi, başka büyük bir mavi boncuk alıyorum. Onu takıyorum arkadaşlar. Sonra araya da bir tane daha halka takacağım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bilekliğimi tamamlıyorum. Herkese olabilecek bir bileklik arkadaşlar. Herkesin bileğine rahatça olur. Mesela benim bileğim oldukça kalın. Bakın buraya gelmiyor. Ben de buraya takıyorum. Ortaya takıyorum. İsterseniz uca da takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, takabildim buraya. Bakın ben ortaya taktım. İsterseniz en uca takabilirsiniz boncuğun olduğu yere. İster buraya takabilirsiniz. Birçok kişinin bileğine olabilecek bir mavi bileklik yapmış olduk arkadaşlar. Hem çok kolay hem de çok şık bir model oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmında da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.